Güzel bir tesis kış aylarında zaman geçirmek için, eğlenmek için. Ben beğendim yani.
Onlar ikisi bak e, yani aynı yere oturduğu için bu tarafa o yüzden şey yap.
Evet. Adam kayıyor bak, iniyor bak ne kadar hızlandı.
Olur bakalım.
O hızı, o hızını alacak ki yokuşa çıksın adam.
Bir daha mı gidiyor? Evet. Ya yokuşa çıkmıyor işte ya. Nereye çıksın oraya? Şuradan
E, yokuş var
Gittiği kadar
dönüyorlar.
orada.
gidiyor işte.
Başka gelen var mı arkada?
Yok.
Yok mu?
Ay çok kıpırdama Bekir, hareket ediyor.
Yok.
<laughs>
Şimdi inince burayı kaldırıyoruz dönürken. Tamam mı? Atlıyoruz şeyden. Yoksa bir tur daha çıkarız.
Allah.
Allah korusun soğuk. <laughs> Donarız yoksa illa.
Ekipmanın varsa çok iyi var ya.
Ay.
Ücretsiz olması da çok iyi. Şurada
Neyin ücretsiz olması?
Kaymak diye geliyorsun, beleş
şurada kaymak beleş ya.
Ee,
kayıyorsun.
Yok, yol parası sadece.
Ne yol parası uzak değil ki.
araba gaz, araba mazot yakıyor, benzin yakıyor buraya gelirken.
Kaç?
E, tamam da yakın yani.
yirmi küsür kilometre.
Uzak değil.
Şehir merkezi.
Ben hiç üşümedim ha. <laughs> Şaka şaka dondum.
İnince ısındın ama.
Ha, orada durutuyorlarmış.
Aynı sistem.
Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Son yüz metre. Allah'ın izniyle ineceğiz.
İnerken de çek ha. Paldır küldür düşeceğiz.
Çekiyorum, çekiyorum. <laughs>
Oy.
Recep düşerken çek.
Şuradan atlasak.
Atlayamazsın canım benim.
Atlayamazsın. Yine ayağın kırılır. Kaldır hadi. Recep. Ayaklarınızı çekin.
Ayaklarını çek hadi. <laughs>
Ayakları çekmeden olmuyor.
Hafif öne doğru koşuyoruz.
Bismillah.
Koş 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 koş.
Bizi yakalamaz.
Kenara.
<laughs> Geri yakalamaz.
Geldik. Teleferik buradan devam ediyor.
Evet.
Evet.
Benim boşum.
İnince soğuğu hissettik. Şuradan kayanları da çekelim.
Ahmet nerede?
Orada çıkıyor.
Abicim nasıldı?
Çok soğuk.
Eksi otuz dereceymiş ha.
Valla gözlükten bile soğuk geçti Ahmet.
İyi ki gelmemişim.
Kaydılar.
Şurada vali var ha.
Valla.
Kenara durun da çekelim.
Abi nereye gidecek?
Şu inenleri çekelim, ondan sonra gidelim.
Keşke ben de gelseydim ama iyi ki gelmedim.
Oğlum çok soğuktu. İyi ki gelmedi. Çok da korkunçtu. Ara, Tatepe'de durduk bir kere.
Sonra sen asansördeki çocuk gibi derdin.
<laughs>
Baba korkuyorum baba.
Ya bir kardeşim ya. Ben asansörde kalmış çocuğuyum.
Aa, Ahmet Yiğit'i.
Evet. O da ayrı bir güzellik zevk olsa gerek. Dayım da bak.
Öyle çekmeyeceğim yakından.
Ya yakından nasıl çekeyim? Ben mi kayıyorum da yakından çekeyim?
Nerede?
Şuradan gelirken ayakta olan insanlar var.
Hızlı geliyorlar.
Şunu kafama takayım.
Ne var?
Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizi bitirdik.
Tamam tamam.
Baksana nereye geldi, bak bak çocuklar. Ta şuraya <laughs> bizim karşıya çıkacaklardı.
Oha. O kadar dik yani hızlı.
Ne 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 ne?
Ya onlar
Bak şurada gitti ya. Kaykaylı olan, kazaklı olan.
Ha?
geliyor bak bir tanesi daha.
T nereden geldi?
Sarılı geliyor.
Şu sarılı olan mı? Soralım ona gel.
Çocuğun kulağa bak, kırmızı olmuş.
Yanar yanar.
Soğuktan ha.
Evet yanar. Hem donuyor hem yanıyor, biliyor musun?
He. Kulak felci diye bir şey var mı?
İçindeki kanlar yüz felci var, yüz yüz. Çocuklar için yüz felci dedi.
Evet.
İşte kadın. Dediler işte bir tane çocuk geldi dedi. Diyarbakır için buraya kadar geldik dedi.
Ah.
Dedi dedi işte.
Evet.
Sonradan işte senin için çocuk için çok tehlikeli. Yüz felcine kadar gidebilir bu kulak Yok lan.
Ha o abi mi dedi sana?
Abi dedi iyi ki gitmemişsin dedi.
Çocuk gelmiş.
Ha.
Orada bir tane de kadın var dedi işte onlara kadın söylemişti. Hatta bak başka bir ailenin çocuğunu bile burada tutuyoruz dedi, o kadar soğuk dedi.
Kadınlar yüzüne hiçbir şey giymeden bilmişlerdi. Donuyoruz diyorlardı bize Ahmet.
Videoda seyredersin ya.
Hatta
Seyret, abone ol, sayımız artsın.
yani siz dayanırsınız ama çocuk dayanamaz dedi. Çok korkar ama orada dedi.
Naci herhalde şura paralı değil mi bilmem.
Değil, oralar hiçbir yer paralı değil.
Orada kızakçılar için şuradan kayıyorsun geliyorsun.
Yok ya, bence paralı değildir orası.
Şuradan giriyorsun.
Hiçbir yer paralı değil ha. Kendi teçhizatın olduğu sürece hiçbir şey paralı değil.
Yok yani.
Neymiş? Ne oldu süreci?
Tez.
Kendi işte malzemen elinde varsa kiralamak istiyorsan şuradan kiralıyor.
Ha. Tamam. Bingöl'de aslında bayağı aktivite var yani.
Gelin kırı. Ne var?
Şeyde, şehrin içinde çok şey olmasa da
Av var. Ha, kayak var, haserek varmış.
kış şehri ya sanki bunlar.
Yani bu sene kar yağmadı. Geçen seneki karı gördün yani. Sen de buradaydın deprem zamanında. Şu aradan mı çıkalım, şöyle mi gidelim?
Nerede? Bizim araba?
Tepede şu çadır görünüyor ya. Şuradan gidelim ya, gelmiyoruz yoldan gidelim.
Ha bayağı uzak.
Oradan oraya gitmeniz yirmi dakika sürdü ha.
yirmi dakika mı?
Evet hoca abi dedi.
Oha. Bu kadar sürmedi gibi sanki ama.
Abi bana öyle demişti. Size kısa gelmiştir.
Aynen kısa hissetti biraz.
Siz girdiniz ya. Ben girmedim.
He.
Eğer ben de büyük olsaydım bana da kısa gelirdi. Gülerdim, kısa gelirdi bana.
Sen abi sana ne anlattı?
Abi sen bana bir şey demedi ya, çok fazla bir şey.
Oturdun mu?
İşte oturdum dedim abi. Burada kayarken hiç ayağı kırılanlar falan oldu mu dedim.
Gelen
Tabii ayağı kırılanlar da oldu. Düşenler de oldu dedi. Dedim işte sonra burada hastane var mı dedim.
yok.
Yani sağlık ekipleri var mı dedim. O da var dedi.
Vardır.
Var dedi.
Sağlık.
Çünkü burada ayakları kırılan kişileri alıyoruz, tedavi ediyoruz diyordu.
Hastane yoktur da sağlık ekibi vardır.
Tabii buradan gittiğimiz için ayağımız falan döner, çok kötü kırılır.
Aynen o.
Yani bu bu riski göze alırsan çok büyük bir risksin demektir.
Zaten burada kaymak için kayanlar bile şey yapıyordur yani bilek antrenmanı.
Ta tepeye kadar gittik yalan deli gibi.
Hava.
Kayanlar bile bak bilek antrenmanı yapıyordur gerçekten.
Aynen bileğini ısındırıyordur yani.
Şu pantolon var ya.
Hemen çalışması yapıyordur.
Yani yapmasan da olabilir.
Soğuğu, suyu itiyor, soğuğu da itiyor, biliyor musun bu?
Yani her an belki kayarken yanlışlıkla böyle de olabilir.
Out, outdoor pantolon.
Abi kayarken yanlışlıkla ayağı böyle de dolanabilir. Veya direkt böyle de olabilir. Bu bakayım.
Yani şöyle, şöyle dönebilir değil mi?
Aynen. Ya böyle döner, ya böyle döner, ya da böyle döner.
İşte ani manevra yaparsa öyle olur.
Naciye'cim editi sana kalıyor.
Sana şöyle yapıyordu.
Bunun dört beş tane şey var.
Şöyle yapıyordu.
Şöyle o frenleme sistemidir.
Şuradan mı geçtik? He, buradan geçtik.
Sen
Ama tabii çok farklı teknikleri de var. Şöyle kayarken
ayağın nasıl sığmadı Ahmet? Orada nasıl sığdırdı adam?
bilmiyorum.
Ya boş ver, sığdırdım, sığdı, sığdı, sığmadı, boş ver. yüz kağıda gittik.
Tabii oradaki frenleme sistemlerinin çok farklı teknikleri de vardır illaki.
yedi yüz sekiz yüz elli lira bugünkü eğlencenin maliyeti.
Adamlar üstüne de yükleniyor olabilir.
Ayak izlerine bak ha. Saat kaç?
Saat üç buçuk falan oldu herhalde.
Kaç?
Adamlar altı buçukta
Dört, dört.
Dört mü?
Hı hı.
Ya.
Hal, Halil'in maça mı gideceksin?
Halil maçı merak ettim.
Seni bırakalım oraya, biz eve geçelim.
Tamam. Yetişirsek eğer.
Yetişiriz, yetişiriz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bura, bu teleferik altı buçukta kapanıyormuş.
Yani dört on altı otuzda kapanıyor.
Çocuğu bir tam performansında oynarken göremedim ha. Sürekli bir şey oluyor. Kayıyor mayıyor. Geçen hiç oynayamadı var ya, ayağı o kadar kaydı ki
Ayrıca
Sen ayakkabı bot çizmeyi çıkardın mı?
ayakkabıdan. Çıkardı.
Neden?
İşte orada kaymayacağız ya, bir daha gerek yok diye düşündüm.
T T C falan.
Binin, kapıyı açtım, binin hadi.
tamam.
Ahmet sen bu taraftan önce bin.
Ha, önce kızar.
Ahmet Sait tarafa binecek.
Ben camın kenarına durayım bari.
Ahmet sen de oraya nasıl sığacaksın anneciğim?
Videolarda burnum çıktı mı acaba?
Çıkmamıştır ya.
Ne olmuştu?
Burnum akıyor. Ahmet Sait oradan biner misin? Ortaya bin hadi.
Ahmet bu tarafa bin.
Oy.
Kaç dakika sürer babacığım gitmek? kırk beş dakika falan mı sürüyor?
Yani onlar yarım saat oynarsa arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Ekmek yerim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.